Öncelikle giriş bölümüne site adı mavi.com adresini yazdıktan sonra alışverişimize başlayabiliriz. Belirlediğimiz kategoriden seçtiğimiz ürünü beden seçimi de yaparak sepetimize ekliyoruz. Sepeti görüntüle komutundan sonra satın al butonunu tıkladığımızda sitenin yönlendirmesiyle üyelik girişini tamamlıyoruz. Ödeme bilgilerine geçmeden önce Jarrt'ta bulunan en avantajlı indirimi bulmak için tüm kuponları dene butonunu tıklıyoruz. Jarrt en avantajlı indirim kodunu bulmak için sistemde mevcut olan indirim kodlarını otomatik olarak dener ve seçtiği indirim kodunu sepetimize ekler. Gördüğünüz gibi alışverişimizi indirimli olarak tamamlamış bulunuyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.